Klasik soru, nasıl tanıştınız?
Anlat.
Anlatayım mı?
Hı?
Tamam, sen anlatabilirsin istiyorsan.
Yo, sen anlat.
Sen anlat yavrum.
Sen daha keyifli anlatıyorsun.
Sen anlat yavrum bebeğim.
Sen daha keyifli anlatıyorsun. Sen.
Tamam. Anlatıyorum. Arkadaşlar, günlerden bir gün yayındayım. Çok ilginç bir hikaye bu. Sigara içebilir miyim? Bir tane ya. Hadi ya. Hadi ya.
Ne ya?
Ya ne olur yalvarırım ya. Benim sigara içmeme Başak engel oluyor arkadaşlar. Ben normalde içiyorum. Yanımdan şeytan gibi saldırıp saldırıp duruyor. Neyse tamam, içmeyelim. Neyse bir gün yayın yapıyorum her zamanki gibi. Normal yayın düzenimize devam ederken 2 sene falan oldu herhalde. Biri çete yazdı. Acil bir durum var, acil mesaja bak diye. Hani bu hep yayınlarda bizim arada sırada olur bilirsiniz. Ondan sonra ben de tersledim. Ne anlatıyorum falan dedim, geçtim. Ama aklıma nick kazınmış. Tamam mı? Normalde hiç bakmam bu arada yani. Harbiden hiç bakmam. Ondan sonra yayın bitti. Nick aklımda kaldı. Dur lan bir bakayım dedim. Baktım Başak'ın arkadaşı bana yazmış. Başak'ın da haberi yok. Yersen.
Yok.
Yersen yersen. Oraları yersen. Hani oralar hadi öyle olsun. Yerim seni, tamam tamam ya. Sonra üzülecek şimdi ya. <laughs> Çok kasılacağım var ya. Normalde de zaten Başak böyle hep sessiz konuşur, şey yapar. Şimdi var ya ultra durmaya başladı. Ha? Heyecanlı mısın? Değilsin değil mi? Şu an bu hareketleri yapıyor bu arada, tamamen heyecan hareketleri. Ben onu çok iyi tanıyorum.
Hadi hadi.
Neyse tamam. Ondan sonra Başak'ın arkadaşı bana yazmış. Mert böyle böyle. Başak işte seni bayağıdır izliyor. İşte olur musunuz? İşte kadere bırakıyorum sizi demiş. Başak'ın profilini atmış. Başka hiçbir şey yok. Baktım. Dedim güzel kızmış. Ondan sonra ama yazarsam sıkıntı olur dedim. Çünkü şimdi yazarsam nereden Başak'ı bulup da yazacağım? Hani mesaj yok. Anladın mı? Nasıl yazabilirim? Nasıl yazabilirim? Dedim ki yazamam. O zaman biraz kalsın. Ben 8 yıldır bizimkilerleyim. Kameraya geçince kalbim duracak gibi oluyor. Neyse. Ondan sonra yazamam edemem falan derken bir gün sabah kahvaltıda, belki o hikayeyi hatırlayanlarınız vardır. Bir gün sabah kahvaltıda dizi izlerken yumurta yapıyordum değil mi?
Hı.
Yumurta yaparken yumurta üzgün yüz oldu. Ondan sonra üzgün yüzlü story attım. Başak da ona üzgün yüz mü ne gibi bir şey yazdım. Başak da ona şey dedi.
Tencerenin kulu.
Tencerenin kulbu da çok üzgün duruyor dedi. Lan bir baktım harbiden yumurta artı tencerenin kulbu da çok şey duruyordu.
Gülüyordu, gülüyordu.
Gülüyordu ha, gülüyordu. O da gülüyor duruyordu. Dedim aha espri yaptı falan. Ondan sonra ben hemen yazdım zaten, hiç durmadım. Sohbet, muhabbet, konuşma, etme. Sonra buluştuk. Bir yerde bir çay kahve içtik.
Sonra bir daha buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. 5. buluşmada mı sevgili olduk?
Sanırım.
Herhalde 5. buluşmada falan artık sevgili olduk ama 9. buluşmada öğrendik 5. buluşmada sevgili olduğumuzu. <laughs>
Ben bence. Sen öğrenmiştin. Ben anlayamadım bence.
Laf mı soktun?
Ben anlayamadım, evet.
Laf mı soktun? Niye laf soktun? Niye anlayamadın?
Anlayamadım çünkü o zaman.
Hayırdır? Niye anlayamadın?
Anlayamadım. Açıkça söylemeyince anlaşılmıyor ya.
Ama ben öyle bir insanım. Nasıl söyleyeyim ki?
Yani.
Başak. Bak yayındayız. Azarlama, hemen azarlama moduna geçiyor, görüyorsunuz mu?
Hayır ya.
Oha, çıkma teklifi etmedim mi? Arkadaşlar çıkma teklifi mi kaldı? Ne çıkma teklifi ya? Ne dedim ben sana?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey ya?
Aşkım dedim birden.
Aşkım dedim işte, daha ne diyeyim, Allah Allah. Sus sus diyor Valaska'ya bak Valaska'ya. Oğlum siz bir dakikada beni niye satıyorsunuz? Hayırdır lan?
Ya normal değil ki.
Niye normal değil?
İşte söylemek gerekiyor.
Ama
Çıkma teklifim kaldı ne demek ya? Bu modası geçen bir şey mi?
evet, modası geçen bir şey. Eskiden o babalarımız analarımız zamanında olan bir şeymiş. Benimle çıkar mısın? Benimle bir işte muhallebi yemeğe gelir misin? Çay içmeye gelir misin? O çıkma teklifi. Yenge haklı kardeşim. Allah Allah ya. Odun musun Mert? Odun muyum? Delikanlı gibi söyle.
Çok romantik biri değilsin. <laughs> Değilsin ama odun da değilsin yani.
Böyle konuşmuyordu evde ha.
Hayır gerçekten. Ama çok romantik biri misin sence?
Hayır ama bak bir şey diyeceğim. Ben gerçekten romantik olunması gereken yerde romantik bir insan değil miyim?
Evet öyle.
Hayır, gerçekten özetler misin? Bunu bir dinlemek istiyorum.
Ya romantik biri denmez bence sana. Yani Mert romantik. Kötü anlamda söylemiyorum ben bunu.
Nasıl bir insan dersin Mert'e?
Mantıklı, lojik yaklaşan her şeye. Ne derim ben sana? Romantik değil,
Duygusal mıyım?
duygusal değilsin ama göstermeyi sevmiyorsun çok bence duygularını. Çok zor gösteriyor.
İstediğim hiçbir cevabı alamıyorum.
Çok zor gösteriyor duygularını.
Duygusaldır bu arada. Bak Emin kardeşim zaten bu konularda bir numara.
Ya Emin.
<laughs> Özkan Yılmaz yazıyor. Harbiden babama benziyorum ben o zaman ya.
Babana benziyorsun, ben hep diyorum sana. Özkan amcaya çok benziyorsun.
Nasıl benziyorum ya? Bize karşı çok duygusal. Eyvallah Utku kardeşim benim, canını yerim. Babama mesela Başak öyle söylüyor sürekli. Babana çok benziyorsun diyor.
Bence.
Hiç de benzemiyoruz babamla ya. Tip olarak zaten imkansız da. Karakter olarak orasını ben bilemem işte. Karakter olarak Başak benzediğimizi söylüyor. Başak babamlarla oturduğunda başı ağrıyarak çıkıyor evden.
<laughs> Ya söyleme.
Ama kötü anlamda değil yani, şey olarak değil.
Hayır.
<laughs>
Mert de çok yüksek sesle konuşuyor.
Hayır hayır, anlat bana, anlattığın gibi anlat. Şimdi ev ortamı bizim şöyle arkadaşlar. Şimdi evi düşünün. Mesela atıyorum bir misafirlik ortamı bizim evde. Ben, Kadircan, Okan, babam, hararetli bir konu.
Sadece annenin adını söylemiş miydin daha önce?
Evet.
Ha tamam. Sadece Ayşen teyze benim gibi sakin bence. Evdeki diğer herkes çok yüksek sesle konuşuyor. O yüzden de sağdan soldan çok yüksek ses yiyince insanın başı ağrıyabiliyor bazen ya.
Başakların evi de tam tersi. Bizim ev mesela çok sesli.
Ha evet. Benim annem babam çok sakin insanlardır. Yani öyle hiç evde bağırış olmaz böyle.
Mesela Başak'ın babası profesör. Babam esnaf. Aslında baktığın zaman iki zıt karakter yani. Biri tam eğitim üzerine ilerliyor. Diğeri de hafif böyle eğitim uzak bir insan diyeyim hani eğitim düşmanı değil de.
Yok <laughs> saçma.
<laughs> İki zıt karakter gibi düşündüm mesela. Şimdi babası eğitimci, sessiz, sakin. Babam da tam tersine bir o kadar sesli, bir o kadar agresif, bir o kadar da işte sürekli sohbet etme ihtiyacında. Sürekli sürekli hani sessiz durulmasın edilmesin diye.
Çok da agresif değil o. Bence meslekle de alakası yok. Biraz kişilik, karakter meselesi bence.
Kişilik diyelim, tamam.
Nasıl büyüdüğünle alakalı belki.
Tamam yani ondan sonra yani sizin aile biraz daha sessiz sakin.
Sakin evet.
İşte merhaba Başakçığım, günaydın.
O yüzden hiç...
Ah sana bana eşşoğlu eşeğin bebesi gibi işte bu farkları görerek.
Hı,
<laughs> Ondan sonra Başak <laughs> o bizim o şeyde kaldı işte, o ortamda kaldı. Hani bir sohbet başladı. Babam bir yerden, ben bir yerden, Kadircan bir yerden, Başak burada oturuyor. Şimdi dört farklı yerden hiç alışmadığı bir ortamda sesler böyle başlayınca tabii biz bunun farkında değiliz.
doğru. Evet, onlar gerçekten farkında değiller.
Biz farkında olmadan
Normal ses tonu gibi konuşuyorsunuz.
evet ama bayağı bağırıyoruz.
Çok yüksek konuşuyorlar ama evet.
Evet.
Ama alışmışsın, öyle alışmışsınız olabilir.
Evet. Evlilik teklifi nasıldı? Evlilik teklifi şöyleydi. Normalde ilk başta evlilik teklifini ben
Balon.
balon değil. Balondan önce planım vardı. Ben normalde Kore'de yapmak istiyordum. Başak Kore'yi çok sevdiği için zaten hep bir Kore'ye gitme planımız olduğu için Kore'ye gidip orada yapacaktık. Tamam mı? Oğlum bu adam ne hallere düştü lan. <laughs> Seni biz abi yaptık oğlum. Heh, ondan sonra Kore'de evlilik teklifi yapacaktım. Kore'ye sürekli Başak'a dedim ki gidelim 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 ama Başak'ın panik atağı olduğu için Başak Kore'ye gitmek istemedi.
Uçmayı sevmiyorum. Panik atakla alakası yok.
Uçmak, evet.
Uzun uç ya güney
Uçak korkusu var arkadaşlar. En son yurt dışından dönerken ağladı. <laughs>
Ya.
Başak uçaktan korkuyor, tamam mı? Şimdi Tuğkan abilerden ayrıldık. Sait'le Korde'den ayrıldık. Biz artık şeye geçtik. Ankara uçağına geçtik, tamam mı? Abi Başak uçaktan korkuyor. Zaten öbür uçağı zar zor atlattırdım. Başak'ı rahatlattım. Tamam dedim, işte espriler, videolar açıyorum. Sürekli Başak'la ilgileniyorum ki tetiklenmesin. Başak'a bir şey olmasın. Hani Başak sakin sakin böyle hep çocukluğuma gittim böyle. Okan'ı da böyle 8-9 yaşında kusmasın diye sürekli serviste uğraşıyorduk. Başak'ta da çok büyük korku var, uçak korkusu, tamam mı? Uğraştım uğraştım. Abi uçağa bindik. Kanka uçak kalkacak. Adam böyle demez mi? Sayın yolcularımız, motordaki arızadan kaynaklı uçak kalkışta çok fazla ısınacaktır dedim. Senin ben Allah belanı vermesin. Senin ben amına koyayım dedim.
Bu niye söylenir?
Sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin?
Çok saçma ama değil mi?
Ya bu niye söylüyorsun böyle bir şeyi bize ya? Varsa da uçakta arıza söylemeden kaldır kardeşim.
Bilmeyelim.
Biz niye bunu bilelim ya? Abi Başak orada titremeye bir başladı.
İnelim dedim.
Ne olur inelim. Ne olur inelim. Ne olur inelim. <laughs> Lütfen hostesleri durdur. İneceğiz. Hayır dedim aşkım. Sıkıca sarıldım, Başak'ı tuttum. Hiç yere inmiyoruz. <laughs> Tutun bana. Uçak düşecek olsa bu adam da can ya dedim. Bu adam da can. Düşecek olsa bu adam düşecek uçağı niye kaldırsın dedim ya. Öyle şey mi olur? Sen bana güven güven.
Çok düz mantık bir kere yani.
Bence doğru bir mantıktı benim mantığım.
Hayır.
Ondan sonra Başak'ın gözünden yaşlar süzüldü. Şöyle bir 5-10 dakika titredi. Sonra bayıldı uyudu. <laughs> Bayıldı uyudu. Ondan sonra böyle olduğu için Minecraft. Ne Minecraft ya? <laughs>
Böyle olduğu için.
Hayır dur, bir şey diye bağlayacaktım.
Minecraft.
Ha, böyle olduğu için evlilik teklifini <laughs> böyle olduğu için evlilik teklifini Kore'de yapamadım.
Türkiye'de.
Kore'de de yapamayınca, o plan patlayınca bir dakika. Hemen bir şeye bakacağım. Hikaye bölündü, kusura bakmayın. Öyle de olduğu için sevgili dostlar Kore'de yapamadım. Ondan sonra dedim ki abi Kapadokya'ya gittik. Ondan sonra Kapadokya'yı da çok seviyoruz çünkü gitmek istiyoruz. Kapadokya'ya gittik. Sabah balona çıktık. Balonda Başak'ın tam panik atağı tetiklenirken yüzüğü bir çıkardım, Başak bayılır dedim. Abi böyle bir evlilik teklifi yok. Efsane bir şey dedim.
Çok saçma. Uçaktan korkuyorum diye balonu icat etmen.
Sonra onu da yapamadık.
Onu da yapamayınca dedim ki Başak, en sevdiğin şey ne? Salak amına koyayım diyorduk adam. En sevdiğin şey ne Başak'ın? Yeşillik, doğa. Ben dedim ki o zaman baba ormana gidelim. Yürüyüş yapak, kahvaltı yapak. Yürüyüş sırasında zaten bizim öyle şey bir derdimiz yok. İşte ne bileyim 500 kişinin ortasında, 1000 kişinin ortasında.
Hiç hoşlanmadığımız şeyler aslında hatta.
Öyle bir şeye gerek yok dedik. Hatta ilk başta gaza geldim, bir izleyicilerle buluşmamız vardı. Şey vardı. İnce hesap, mince hesap falan buluşma vardı ya. Dedim orada 300-400 kişinin ortasına koyayım geçeyim evlilikte. Sonra aman dedik. Ondan sonra ormanda yapalım dedik. Ankara'da da orman olmadığı için <laughs>
İstanbul'a <laughs> gittik.
İstanbul'a gittik. İstanbul'da güzelce kahvaltımızı yaptık. Çok mükemmel bir kahvaltıydı bu arada. Tertemiz kahvaltımızı yaptık. Kahvaltımızı yaptıktan sonra yürüyüşe çıktık. Yürüyüşe çıktık. Sonra Başak dedim ki gel senin fotoğrafını çekeyim dedi. Tamam dedi. Başak geçti ama haberi yok. Sırtını bana verdi. Fotoğrafı çekiyordum, yüzüğü çektim. Sonra Başak'a verdim. Benimle evlenir misin dedim. Özel bir söz söyledim, onu söylemiyorsun. Aşkım bak.
Tamam.
Tuğkan abi de ısrar etti. Söyletmedim, söyleme. Benim özel bir...
<laughs>
Şşş. Bak vallahi kapatır yayını, kaçarım ha.
Tamam söylemiyorum.
Allah Allah. Aşk adamı olmuşsun sen arkadaşlar.
Söylemiyorum.
Özel bir cümle kurdum orada. Yo söyledi. Söylemedi abi. Hayır. <laughs> Biliyorsa söyleme, hatırlamıyorum. Hayır. Ne olur söylemeyin. Söyledin mi? Söylemedik, söylemedik ya. Ben orada hemen müdahale ettim. Ya söylesene. Hayır ya, ben özel bir şey yaptım. Özel bir cümle kurdum yani. Kendimce yolda giderken düşündüm.
Arabada giderken ama evet. <laughs>
<laughs>
Ben Mert'e bir şeyler anlatıyorum. Mert uzaklara bakıyor böyle.
Yol düşünüyorum şimdi.
Konuşmayı tasarlıyor.
İnternetten de bakamıyorum. Düşün, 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 düşün. Kendi kafamda güzel bir cümle oturtturdum. Tamam mı? Aynı şey gibi yani. Yolun sonu dedi, tırtılın yolun sonu dediğine Allah kelebek demiş gibi. Öyle bir özlü söz yani, anladın mı? Kendim kafada kurguladım, planladım. Çok güzel bir söz kurdum kafada. Onu bir yapıştırdım orada. Tak. Abi evlilik teklifi ederken heyecanlandın mı?
Heyecanlandı. Heyecanlandın. Gülüp gülüp duruyordun sürekli.
Heyecanlanmadım.